İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. TÜİK ne zaman kapatılacak? RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin uyarmış. Sokak röportajlarının bilinçli yönlendirme çabalarıyla her şeyin kötüye gittiği yönünde algı oluşturulduğu belirtilerek, RTÜK olarak daha önce de açıkça uyardığımız bu tür yayınların toplumda umutsuzluk ve ayrışma oluşturulmasına izin vermeyeceğiz. Kamuoyunu kasıtlı yönlendiren, halkı karamsarlığa sürükleyen içeriklere müsamaha göstermeyeceğini bir kez daha vurguluyor, benzeri yayınlarla ilgili tüm yasal yetkileri sonuna kadar kullanacağımızı hatırlatıyoruz demiş. Önceki gün Mehmet Tezkan, Halk TV'de Neden Sonuç programında şu açıklamayı yapmıştı. Gerçek olmayan bilgi suçundan insanlar yargılanıyor ama hiçbir yargı merci gerçek bilgi nedir sorusuna cevap vermiyor. Bu çok önemli. TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras ve TÜSİAD Başkanı Orhan Turan şu anda tam bu suçlamayla yargılanıyor. Peki söyledikleri gerçek değilse gerçek bilgi nedir, doğrusu nedir? RTÜK benim bir konuşmamı gerekçe göstererek Halk TV'ye ceza vermişti. O konuşmamda ülkenin teknolojik seviyesinin ilerlemediğini, çünkü sorunun temelinin eğitim sisteminden geldiğini anlatmıştım. RTÜK ise gerçekliğinden emin olunmayan bilgiyi yayma suçlamasıyla Halk TV'ye ceza kesmişti. Peki Sayın RTÜK bu işin gerçeğine hiçbir yerde gerçek bilgi şudur, sen yanlış konuştun denilmiyor. Çünkü diyemiyorlar. Not, gerçek bilgiyi bilseler ülke bu halde mi olurdu? Mevcut yönetimin yönetim anlayışını gösteren örnek bir vaka. Gelelim şu Ebubekir Şahin'in uyardığı umutsuzluk, mutsuzluk ve karamsarlık işlerine. Diyorum ki RTÜK Başkanı keşke TÜİK verilerine bakarak açıklamada bulunsaydı. O zaman biz hatırlatalım. Tamamı TÜİK verileri. Yaşam memnuniyeti. Yaşam memnuniyeti araştırması sonuçlarına göre mutlu olduğunu beyan eden 18 ve üzeri yaştaki bireylerin oranı 2023 yılında %52.7 iken 2024 yılında 3.1 puan azalarak %49.6 oldu. Mutsuz olduğunu beyan eden bireylerin oranı ise 2023 yılında %13.7 iken 2024 yılında 0.8 puan artarak %14,5 olarak gerçekleşti. Bu paragraf kopyalanmış son bir yıllık TÜİK açıklamasıdır. TÜİK diyor ki 2011 yılında %62.7 mutluymuşuz, şimdi mutluyum diyenlerin oranı %49.6'ya düşmüş. Üniversite okumuş olanların mutluyum diyenlerin oranı %67.4'ten şimdi 49.1 oranına gerilemiş. Eğitim oranı arttıkça mutluluk oranı düşen ülke olmuşuz.
Sayın Şahin bu verilere iyi baksın. Eğitim seviyesiyle mutluluk ters orantılı olmuş ülkemizde. Yani Türkiye'de bilgi ve bilgili olmak mutsuzluk getiriyormuş. Medya o yüzden mi sussun isteniyor? Benzer durum genç yaşlı ayrımında da var. Gençlerin %69,5'u mutluyum diyorken şimdi 51,8'e düşmüş mutluluk oranı. TÜİK yaşama ilişkin beklentiler verilerine şunu söylüyor. Bir yıl sonra daha iyi olacak diyenler %42,2'den %22,4'e geriledi. Daha kötü olacak diyenlerse %8,7'den %27,8'e fırladı. %77 umutluyum diyenler şimdi %64,3'e gerilemiş durumda. Umutsuz olanların oranı da %23'ten %35,7'ye çıkmış. Hatırlatalım, AK Parti'nin ilk yılı olan 2003'te bile umut ve beklentiler çok daha iyi düzeydeydi. TÜİK verilerine bakmak yeterli. Yoksul ve kiracı. Geçen yıl 11 milyon 457 bin kişilik yoksulumuz varmış. Bu sayı neredeyse hiç azalmıyor. Medyan gelirin %60'ına göre ise yoksul sayımız 17 milyon 821 bin kişi. 2006 yılında da bu sayının 17 milyon 165 bin kişi olduğunu hatırlatmak isterim. Bugün nüfusun %28'i kiracı. Bu oran daha 2012 yılında %20,9 seviyesindeydi. Toplam nüfusta eski ev sahipliği düşüldüğünde yeni kurulan hanelerin %48,8'i kiracı durumunda. Durum alt gelir grupları açısından daha felaket. 2012 yılında alt gelir gruplarında kiracılık oranı %22,3 seviyesindeyken şimdi bu oran %36,7'ye fırlamış durumda. Evlenme, boşanma ve intihar. 2012 yılında ülke nüfusumuz 75,6 milyon kişiyken 604 bin düğünümüz olmuş, yani 604 bin evlilik. Şimdi nüfusumuz 85,6 milyon ama evlenme sayımız 568 bine gerilemiş. Yine aynı yıllar içinde boşanma sayımızın da 123 binden 187 bine çıktığını hatırlatalım. Evlenme sayısı hızla düşerken boşanma sayısı hızla artış göstermiş. Kaba evlenme hızı binde 8,03'ten 6,65'e gerilerken boşanma hızı da binde 1,64'ten 2,19'a çıkmış. Ya intiharlar? 2017 yılında 3168 kişi intihar etmiş bu ülkede. Geçen yılsa intihar edenlerin sayısı 4460 kişiye yükselmiş. İntihar hızı da 3,94'ten 5,22'ye yükselmiş. Refahı artan toplumlarda intihar artıyormuş hikayesini söylüyorlar. Acaba yukarıda verdiğimiz sayıyı karamsarlık, mutsuzluk ve umutsuzluk mu artırdı diye soran var mı?
Genel trend artışı yönünde ama kriz ve bunalımlar bu hızı ekstra yükseltiyor. Bir de çocuk yapma hikayesi var. Onu da refah artışına bağlıyorlar. Oysa daha 8 yıl önce Avrupa Birliği'nde birinci sıradayken şimdi Avrupa Birliği ortalamasına geriledik. Refah artışı mı yoksa maddi durum mu? 2014'te 2.19 olan doğum oranı 1.14'e o kadar sert düştü ki kriz ve beklentilerin kötüleşmesiyle doğum oranları arasındaki ilişki tabloyu net şekilde gösteriyor. Bir ülkede ev yok, ekmek yok, umut yok, mutluluk yok, çocuk yok. Ülkeyi bu hale getirenlere de bir çift söz yok. Ama sözü olanı susturuyorum diyen var. O zaman soralım. Bu verileri yayınlayan TÜİK ne zaman susturulacak? RTÜK ne zaman TÜİK'i kapatacak ya da istenmeyen rakamların açıklanmasını yasaklayacak? Milli birlik ve egemenliğe zararlı veri açıklama suçundan dolayı TÜİK hapse atılacak mı? Merak ediyorum ve soruyorum sadece.